Yanımda olman güzel Vi. Kargaşayı fazla abartmayalım, olur mu? Bir daha ters düşeceğimiz hiç aklıma gelmezdi Vi. Böyle olsun istememiştim Vi. Gözüm üstünde Jinx. Bir ömürlük patırtı çıkardın zaten. Çılgınlığının bir amacı var mı Jinx? Yoksa içindeki acının bir yansıması mı? Piltover sensiz daha huzurlu olacak Jinx. Ama vay, değerlerimiz çok farklı değil Ekko. Piltover ve Zaun'da. Geçmişi değiştiremem Ekko. Ama birlikte daha iyi bir gelecek kurabiliriz. Jayce, daha iyi bir geleceğin yolu bundan mı geçiyor? Geleceğimiz parlak olacak Jayce. Söz veriyorum. Hayatta kalmak için ilerlemek şart. Ancak böylesi değil Viktor. O ihtişamlı evrim bizim kaderimiz değil Viktor. Son icatlarından birini üzerimde denemeyeceksin değil mi Heimerdinger? Umarım beklediğin sonuçlara ulaşmışsındır Heimerdinger. Hayatta şöhretten önemli şeyler de var Ezreal. Evet Ezreal, bu yadigarlara delil olarak el koyuyorum. Bir şey sakladığını biliyorum Camille ve bunu kanıtlayacağım. Gerçeklerin peşini bırakmayacağım Camille. Hmm, bu hakikaten ilginç. Zek mi demiştin? Merhametli bir dünyaya giden daha kolay yollar var Zek. <gasps> Seraphine, bir imza istesem kabalık olur mu acaba? Halbuki sıradaki konserini iple çekiyordum Seraphine. Urgot, bu defa seni hapse bizzat göndereceğim. Hücreye tıkılmak sana daha çok yakışırdı Urgot.